Yok artık. Bugüne kadar hiç böyle bir şey yazmamıştı Tiffany bu kağıda. Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. Çok uzun süredir video gelmiyor. Aslında 4-5 gündür video gelmiyor. Malum biliyorsunuz araya korona girdi, bir şeyler girdi, video çekemedim arkadaşlar. Sebebi de şu, şimdi belki Türkiye'de öyle değil ama Belçika'da şöyle bir durum var. Akşam saat 10'dan sonra dışarı çıkma yasağı var. Ondan sonra sabah 5'e kadar çıkamazsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben de genelde geceleri çıkıp video çekiyordum. Orada burada yani bir şeyler yapıyorduk. Hatta katil Noel Baba'dan bile bir yenilikler geldi biliyorsunuz. Yeni yıl geliyor. Yeni yılda kim geliyor? Noel Baba geliyor arkadaşlar. Geçen sene Hırsız Noel Baba'nın peşindeydik. Bu sene katil Noel Baba'nın peşinde olacaktık. Fakat dışarı çıkamadığımız için artık akşam 10'dan sonra ve bu yeni yıla kadar böyle sürecek herhalde. Bu yüzden geceleri dışarıda video çekmem pek mümkün olmuyor arkadaşlar. Ben de bugün bakın kimi buldum? Kimi buldum? Tiffany'yi buldum arkadaşlar. Evet, birkaç gündür Tiffany'yi buldum. Fakat video çekemedim bu konu üzerinde. En son seferinde terk edilmiş kasabaya gittik. Terk edilmiş kasabada ne bulduk? Orada da böyle sihirli bir iksir gibi bir şey bulduk. Orada da bu suyu iç iç yazılı bir şeyler yazıyordu bir kağıdın üstünde. Fakat daha o suyu içmedim. Ve şu an gördüğünüz gibi akşam 6'ya doğru böyle bir Chucky ile Luvabella'yı bir konuşturalım. Bakalım neler oldu. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Chucky ile Luvabella'nın durumu ne olacak onu göreceğiz. Hemen hatırlatma yapacağım. Şöyle bir kağıt koyuyorum ortaya ve bir kalem koyuyorum. Işıkları 30 saniye boyunca kapattıktan sonra ya Chucky ya Luvabella bu kağıda bir şeyler yazıyor. Bunu birçok kez gördük bile. Bakalım bu kez neler yazacaklar arkadaşlar. Bu arada gözümü soranlar olacak, iyileşti mi? Hala gece 12'den sonra gözüm böyle değişiyor. Hatta ben bir şeyler düşündüm. Oğlum şu sihirli terk edilmiş kasabadaki suyu içsem belki iyileşirim arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Denesem mi lan, böyle tam 12'den sonra gözüm değişiyor ya. İksiri bir içeyim. Belki iyileştirir, bilmiyorum. Yorumlara yazın içmemi istiyorsanız. Şimdi hemen konuya varalım ama varmadan önce biraz parfüm sıkalım arkadaşlar. İkisine de güzel koksunlar. Çünkü biraz kokuyorlar ya. Şu an güzel kokuyorlar ya. Neyse, parfümü sıktık arkadaşlar. Işığı kapatacağım. Bakın bu akşam biraz erken, çok çok erken video çekiyorum. 6'da video çekiyorum ama dışarı kapkaranlık bile. Bakalım bir şeyler yazacaklar mı? Önce kalemi Chucky'nin eline vereceğim ve eline alabilirse tabii, çünkü bu kalem biraz Allah kalın. Neyse şurasına sokacağım. Chucky bak, kalemi burana koydum. Şimdi bu kağıda yaz. Ne yazacaksan yaz Chucky. Okey mi?
Arkadaşlar hazır mısınız? Işığı kapatacağım şimdi. Ondan sonra bakalım Chucky kağıda ne yazacak merak ediyorum. 1, 2, 3.
First thing we gotta do is get out of this body once and for all. True classic never goes out of style. Get off my knife. Be back. I always come back.
Evet arkadaşlar, duydunuz mu? Chucky değişik değişik şeyler dedi. Şimdi ışığı açacağım. Bakalım, gerçekten çok merak ediyorum lan. Chucky ilk defa konuştu yani ışıklar kapalıyken. Açıyorum ışığı. 1, 2, 3. Oha! Oğlum! Arkadaşlar. Chucky resmen... Bu saç ne lan? Saçı da yapmadık. Arkadaşlar Chucky resmen kımıldamışlar. Bakın. Size de göstereceğim. Kamerayı şöyle biraz indireceğim. Bakın bakın. Bakın. Oğlum. Değişik değişik. Bakın ne çizmiş. Bu ne demek la? Arkadaşlar Chucky gördünüz mü kağıda ne çizmiş? Bu ne, yumurta mı? Şeye benziyor lan bu. Hani oluyor ya, neydi o? Adı neydi onun? Durun bir. He, çam ağacında böyle koyuyorsunuz ya çam ağacının üstüne süslemek için. Aynı öyle bir şeye benziyor. Ve Chucky böyle oturmuş ayaklarını açarak kalem yanında. Luvabella da herhalde kımıldamış gibi bakın. Chucky'ye bakıyor. Oğlum bunlar var ya beni korkutuyor. Şunun suratına bakın arkadaşlar. Şunun kafasına bakın. Neyse. Şimdi ben bunun ne olduğunu pek anlamadım. İkisine de soruyorum şu an. İkisine soracağım. Dur kız ayakta dur. Beni korkuttun çatlak. Arkadaşlar şimdi şunu soracağım. Kamerayı kaldırayım şöyle. Evet hop. Şimdi var ya ne soracağım biliyorsunuz mu? Bu şey. Bu şey ne? Arkasında bir şey yok değil mi? Yok tamam boş. Neden Chucky bunu çizdi? Onu soracağım arkadaşlar şimdi.
Lan kız. Ay yüzü parfüm olmuş bunun. Lan kıyamam ben sana. Gel sileyim yüzünü. Dur dur dur. Ama makyajı bozulacak kızın. Neyse arkadaşlar, şimdi ben şey soracağım. Chucky veya Luvabella diyecektim. Oğlum Luvabella gelmesin şimdi. Luvabella'yı biliyorsunuz. Başka bir bebek. Chucky ona aşıktı ama sonra bilmiyorum. Bunların ikisi bir oldu. Bilmiyorum arkadaşlar. Luvabella şu an ortalıkta gözükmüyor. Neyse. Şey soracağım arkadaşlar. Ne soracaktım? Heh. Chucky'nin çizdiği bu resim ne demek onu soracağım şimdi. Chucky veya Tiffany bu kağıda yazın. Bu resim neyin nesi yani, niye bu resmi çizdiniz? Onu söyleyin bana. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi bayağı da güzel çıkıyorum böyle. Koslara falan bak. Oh yeah. Bayağı da kaybettik ya. Kahrolası korona var ya. Spor salonları da kapalı. Şey de kapalı. Spora da gidemiyoruz. İyice iyice ev kuşu olduk ya. Neyse arkadaşlar, kapatacağım ışığı, bakalım Tiffany veya Chucky ne yazacak bu kez kağıda. Hazır mısınız? O zaman hemen kapatıyorum ışıkları. 1, 2, 3.
Now that's the work of a true homicidal genius. I love you, Chucky.
Hi, I'm Chucky. Wanna play?
See? Now that's the work of a true homicidal genius.
Arkadaşlar duydunuz mu? Chucky ile Tiffany ilk kez bu kadar uzun konuştular. Şimdi açacağım hemen ışığı, bakalım neler oldu neler bitti merak ediyorum. 1, 2, 3. Yok artık. Oğlum inanamıyorum lan. Arkadaşlar şu an var ya çok değişik şeyler oluyor gerçekten. Işıklar kapalıyken Chucky ve Tiffany acayip derecede konuştular. Böyle 4-5 laf söylediler birbirlerine. Gerçekten var ya. <coughs> Bu ne lan, ne oluyor? Koronayı mı kaptım lan sen lan? Oğlum yaklaşmayın bunlara ben fazla, durun. Bir metre uzak duracağım. Arkadaşlar duydunuz mu ne oldu? Işıklar kapalıyken Tiffany ve Chucky konuştular. Ben kameranın arkasında bekliyordum. Değişik değişik böyle bir şeyler dediler. İngilizce konuştukları için pek anlayamadım ben. Siz anladıysanız söyleyin ama herhalde Tiffany I love you Chucky dedi. Yani Chucky seni seviyorum dedi. Emin değilim bundan. Diğer söylediklerini pek anlamadım. Siz anladıysanız bir yorumlarda tercüme edin bana.
Belki bir ipucu bulabiliriz. Belki bir şeyler bulabiliriz arkadaşlar. Chucky ile Tiffany'nin söylediklerini yazın, yani tercümesini yazın arkadaşlar. Benim İngilizce biliyorsunuz biraz berbat. Hadi bakalım kağıda ne yazmışlar, bakmadım daha. Oğlum Tiffany kağıda ne yazmış? Yok artık. Bugüne kadar hiç böyle bir şey yazmamıştı Tiffany bu kağıda. Arkadaşlar okutayım mı size de? Okutacağım, başka çare yok. Yok, çare yok. Arkadaşlar hazırsanız göstereceğim. Bakın. Bunu iç. Bu ne demek? Bu ne demek oğlum? Bu ne ki? Bu ne? Bu. Neyi içeceğim? Kağıdı mı içeceğim böyle guluk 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 guluk? Kızım neyi içeceğim? Arkadaşlar bakın şöyle, bakın gösteriyorum size bu ne? Abi şuraya bir şeyler çizmişler yuvarlak. Değişik bir şey. Bunu iç yazmışlar. Bu ne ama? Şimdi ben bir şey yapacağım. Bunun ne olduğunu bunlara soracağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Tiffany veya Chucky indir kolları artık, korkutuyorum ben öyle kollara havada bir şeyler yapıyorum gibi. Arkadaşlar şimdi soruyorum ikisine de, bu ne? Bu ne? Yazın, kağıda yazın, okey mi? Ne olduğunu yazın bana. Ondan sonra içeceğim mi içmeyeceğim mi? Hep beraber bakacağız değil mi arkadaşlar? Ama şey, ışık yüzüme vuruyor ya. Şey, melek gibi oluyorum. Orada bir... Oğlum sesler geliyor lan kapıdan. Neyse ışığı kapatacağım arkadaşlar. Bakalım ne diyecekler, ben de merak ediyorum. 1, 2, 3. Hadi yazın. Arkadaşlar hazır mısınız? Çok merak ediyorum. Şimdi ışığı açacağım, bakalım neler yazmış bu aşıklar. 1, 2, 3. <gasps> İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Şu saçımın haline bakın. Resmen o kadar şok yaşıyorum ki. Bakın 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 bakın. Oğlum.
Oo, hiç, hiç normal bir şey değil bu var ya. Ya bir yer bir şey fark ettim. Niye hep şok olunca elimi ağzıma koyuyorum? Böyle ya böyle şok olabilirim. Yok lan koyayım, ayıp oluyor, ağzımın içi gözüküyor. Ayıp den böyle ondan bak işte saygıyla şeyle büyüyen insanlar belki ağzının içini göstermemelilerdir. Ondan böyle şok oluyorum ya. <gasps> Kapatıyorum. Belki sinek girecek ağzıma. Nereden biliyorsunuz? Neyse arkadaşlar. Şu anki durum başka, ciddiye gelelim geri. Bak bak bak. Kağıt nerede lan? Aa, yere atmışlar kağıdı. Durun. Ah, bakalım bir şey yazmışlar mı? Arkadaşlar kağıda bir şey yazmamışlar. Bunu iç, ben de dedim ya onlara ne içeceğim. Oğlum bu terk edilmiş kasabadaki bulduğum iksir değil mi benim? Ne geziyor burada? Bakın ikisi de ayağa kalkmış böyle sanki elleriyle bunu gösteriyorlar. Anladım. Bunların içmemi istedikleri şey bence ne biliyorsunuz mu? Bu. Bunu içmemi istiyorlar arkadaşlar. Ama biz bunu Bilal'a içirecektik değil mi? Yani size söylemiştim bunu Bilal mı içsin yoksa ben mi? Bilal bilmeyenler kameramanım oluyor. O içsin dediler. Eğer sihirli iksiri gelecek videolarda içmemi istiyorsanız veya Bilal'ın içmesini yorumlarda söyleyin. Bilal mı içsin, ben mi içeyim? Yazın. Ya Bilal yazın ya İbrahim yazın yorumları.
Ya sakın ben olmayayım ha.
Bilal yazın arkadaşlar.
Sakın ben olmayayım.
Bilal yazın.
Sen ben yok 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 yok.
Bilal'ı deliye dönüştüreceğiz. Oğlum gülüyoruz gülüyoruz da resmen ne bulduk lan? Ama Chucky ile Luvabella sen iç diyorlar. E ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Benim kafa karıştı. Siz bu iksiri Bilal içsin diyorsunuz. Chucky ile Tiffany de benim içmemi istiyorlar. Bu nasıl olacak şimdi? Arkadaşlar bakın, ben şimdi bu riski göze alamam bunu içerek. Çünkü bunu içersem her şey olabilir. Bilmiyorum güvenebilir miyim bunların ikisine. Evet, eskiden Chucky'ye güvenebiliyordum. Çünkü Chucky bize yardım etti. Ama artık Chucky Tiffany ile olduğu için belki Chucky de kötü olmuş olabilir. Tiffany belki beni bir şeyler yapmak istiyor. Bilemiyorum arkadaşlar. Bilemiyorum. Kafam şu an hafif dumanlı. Düşünemiyorum pek iyi. Bu yüzden bu videoyu burada bitireceğim. Ama bitirmeden önce size soruyorum arkadaşlar.
Bu iksiri içeyim mi, içmeyeyim mi arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazın. Eğer içmemi istiyorsanız Chucky ile Tiffany ile hemfikirseniz yoruma Belgotürk iç yazın. İç yazın. Sizi dinleyeceğim ve bu iksiri içeceğim. Bakalım ne olacak. Gerçekten ben de merak ediyorum. Bunların ikisi de bilmiyorum nereden gördüler, bildiler bu iksiri. Yoksa bunlar beni takip mi ettiler terk edilmiş kasabaya arkadaşlar? Her şey olabilir bunlardan var ya. Bunlar az şey değil arkadaşlar. Bunların ikisi çok çok uyanık arkadaşlar. Böyle göründüklerine bakmayın. Neyse şimdi ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bitirmeden önce arkadaşlar, eğer Chucky ile Tiffany'yi seviyorsanız videoyu beğenin. Eğer daha çok video istiyorsanız onlarla yine videoyu beğenin. Ve bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Kas gösterme çabası. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Gel öpeyim seni. Sen de öpeceğim. Gel kız. Gel. Sen de alnından öpeyim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.